Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Az önce bir video çektim ama tam e, görüntüde kendim iyi yoktum. O yüzden bir sefer daha çekeceğim. Bunu da yayınlayacağım farkı görün diye. Sevgili dostlar, burada bahçemizin şu kısmında geçen gün fotoğraf atmıştım, video atmıştım. Azotlu gübre uygulaması yapmıştık. Azotlu gübreyi serperek atmıştık. Facebook uzman fındıkçılar grubunda Serap Hanım bana dedi ki ya bütün arazilerde bu şekil mi atıyorsun? Yani azotu serperek atmamak gerekir, açıkta bırakmamak gerekir diye. Ben de bu deneme alanım olan bahçede azotu, sevgili dostlar kulaklık aldım da onu deniyorum. Pardon, mikrofon. Ee, aynı zamanda makasla ilgili videolar da istemiştiniz. Onunla ilgili de kısa bir video olacak. Ee, daha önce masa e, makasın özelliğini anlatmıştım. Bir basıyorsunuz dörde geçiyor, bir basıyorsunuz iki buçuğa geçiyor. Örnek veriyorum. Şu an dörtteydi. iki buçuğa düştü hızlıca. Bir daha basıyorsunuz. Tekrar dörde çıkıyor. Hem kesme çapı ile ilgili de e, bir iki elimizde done olmuş olur. Burada sevgili dostlar, öncelikle ben şu dip sürgününü geçen yıl Mayıs ayında almıştım. Akabinde de azotlu gübre uygulama yaptım ama bahçenin bu ocakta gelmiş. Şu sol tarafta görüyorsunuz ocak kaldırmıştım. Şimdi önce mevcut dalı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ana dal, üç tane yan dal var üst tarafa doğru. Onların da tepe vurumunu yapmıştım. Öncelikle ben dip sürgününü alacağım sevgili dostlar. Telefonumun şarjı da az. O yüzden bitmeden hemen işlemi yapmak istiyorum. Akabinde de sevgili dostlar azotlu gübreyi toprağa gömeceğiz. Şimdi yanımda bıçkı yok. O yüzden iyi görünmesi için alıyorum. Bıçkı olduğu zaman şu küçük olanları onunla alıyorum. Makasla uğraşmıyorum. Makas da şöyle yapıyor. Bakın dostlar, hem de sıfırdan tek hareketle. Bakın. Şimdi burada bu dal var. Bu var. Şu yan dalı alacağım sevgili dostlar. Şimdi ağız çapını dört santime çıkartıyorum. Bakın tek hareketle toprağa sıfır. Bakın. Tek hareket dalımızı kesmiş olduk. Aynı şekilde devam ediyorum.
Burada sahil kolda dip sürgünleri çabuk büyüdüğü için kalınlaşıyordu. Burada kalınlaşmıyor. O yüzden budama makasıyla almak biraz daha uzun sürebilir. Çünkü bıçkıyla hızlıca sürtüp alıyorsun. Mümkün olduğu kadar sıfır almaya çalışıyorum. Şöyle kabasını alacağım sadece göz, iyi görüntü olması için. Evet, çakıldak fındıkta özellikle kalın olmayan şeyde budama makasıyla süre biraz daha uzuyor. Evet, devam ediyoruz. Sıkılmayınız. Umarım görüntü de güzeldir de. Bakın, budama makasıyla bileğiniz hiç yorulmuyor. Bu avantajı var. Özellikle şöyle kalın olan sürgünler olan bahçelerde, bir yıllığı geçkin olan bahçelerde daha hızlı alınıyor. Çünkü sürgünler bu kadar ince olmadığı için bu kadar çok olmuyor. Evet, şöyle kabasını almış olduk. Şimdi bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane dalımız var. Şimdi şu dalımız sevgili dostlar, şuradan yara olduğu için bu seferlik fındığa kadar almıyorum. sekize düşecek. Buradan şuna budama yapmıştım. Yan sürgün atmış. Bu da kalacak. Devam edelim. Şurada aynı kökten bir dal kalmış sevgili dostlar. Bakın. Şimdi ağzını dört santime geçireceğim. Bakın. Şimdi tek hareketle bunu kesiyor mu kesmiyor mu siz karar verin. Evet, şu an iyi kesemedim çünkü tam ağzına oturtamadım.
Yine kesemedim. Demek ki dört santimden daha büyükmüş sevgili dostlar alt tarafı. Şunu da almış oldum. Bakın çapı dört santimden şuraya girerse çok rahat kesiyor. Bakın. Çok rahat kesiyor. Ama dört santimden büyükse yine indim bayağı. Şurayı geçtiği zaman şöyle iz bırakıyorsunuz. Bu sefer de makası zorlamış oluyorsunuz. Tabii bu da iyi bir şey değil. Yani dört santimden daha büyük olan yeri de bu şekil kesmiş oluyorum. Ama ne yapmam gerekir böyle bir durumda? Ben sukayla değil de dört santimden büyükse samuray testeremi burada devreye sokmuş oldum sevgili dostlar. Dediğim gibi dört santim çapında ise ağız şeyi çok rahat kesiyor. Şimdi şunları da aldık mı görüntü daha net olacak. Şimdi kaç dala düştü? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu fındıktan alacağım. yedi dala düşmüş olacak sevgili dostlar. Bakın şurada budama yaparken kulak bırakmışız. Bu da bizim için dezavantaj. Şimdi gübreleme makasımızı bırakıyoruz sevgili dostlar. Şöyle uzun bastığınız zaman iki kere dıt edince kapanıyor. Ondan sonra düğmesine basıyorsunuz, kapanıyor. Tamamen kapanıyor. Ağız demin ilk harekette ağız kapanıyordu. Şimdi sevgili dostlar gübrelememizi yapacağız. Şunu şöyle çekelim. Şu ocağı da almışım bakın. Şu arada o kadar sıkışıkmış ki. Şuradan da bir ocak almıştım. Şunu da buradan bir kaldıralım. Kazmamızı da alalım. Bakın şimdi süre tutalım. Ne kadar bir sürede ben gübreleme işini yapıyorum. Ocaktan dal iz düşümüne kadar. Dalın hizası bu, dal iz düşümü de şuraya geliyor sevgili dostlar. Saç, yani saçaklı kısmın gölge boyu. Yaklaşık burada bir metre aşağıda. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dostlar. Bu ocağa geldiği için kaldırdığım ocağı oraya almıyorum. Şimdi sekiz tane çukur açtım. Elimin gramajını biliyorum sevgili dostlar. dört yüz dört yüz elli gram kadar gübreyi <clears throat> burada nereye vurmuştum? Şuraya vurmuştum galiba. Bakın. Sonra devam ediyorum. Bir tane de şuraya vurmuştum. Koydum. Sonra üstüne basıyorum. Sonra buna basıyorum. Buna basıyorum. Buna basıyorum. Buna da bastım. Tahminimce sevgili dostlar, videoda bakarsınız, bir buçuk dakika gibi bir süre zarfında gübremizi toprağımızın altına atmış olduk. Bunun sebebi kıştan sonra şimdi bahar yağmurları da var. Toprak yumuşak. Kazmayı vurduğunuz an açılıyor. Tabi daha akıllı kürekler vesaireler var. Deneyenler varsa ben kanalda paylaşmıştım. Memnun olanlar da var. Yani o şekilde de atılabilir. Azotlu gübreyi de sekiz on tane çukur açarak dalın ocağımızın iz düşümüne banda bunu koymuş olduk. Ya da azotlu gübre yayılımı daha hızlı kompozeye göre e, buraya bir bant açıp o banta da atabilirdik. Tabii bizim gübremizi en asgari şekilde kullandığımız için fazla gübre de atamıyoruz. Maddi sebepler biliyorsunuz, son ekonomik koşullar. Ondan dolayı sevgili dostlar ne yapıyoruz? En asgari düzeyde azotlu gübremizi vermiş olduk. Burada yaprakların boyu yavaş yavaş bir liranın üzerine çıkmaya başladı. Evet, durum bu. Sevgili dostlar, aynı anda birçok işlem yaptık. Budama, maka, budama makasını tanıttık. İşte dip sürgününü aldık. Ondan sonra evet, ocağımız da açıldı. Şu dallarımız sevgili dostlar dışa doğru meyilli. Şu darbeli olan dalımızı da alacağız fındıktan sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dal olmuş oldu kalacak. Ee, burada dallarımız sevgili dostlar organik madde miktarımız düşük olduğu için dallarımız da kalınlaşmamış. iki buçuk buranın e, organik madde miktarı iki ile iki buçuk civarında. E, ondan Sebep, bir de fazla dal vardı. Ben dal sayısını yine bayağı azalttım. Ocak kaldırdım. üç yüz on ocak vardı. altmış ocağını kaldırdım. iki yüz elli ocağa düşürdüm. Sevgili dostlar, zamanla inşallah bu sene de organik e, kompost vesaire e, işlemler yaparak dallarımızın çapını biraz daha kalınlaştırmaya çalışacağız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Eğer kanalı ilk defa izliyorsanız abone olmayın. Bu adam ne paylaşıyor bakın. Ama daha önce de izlediyseniz lütfen abone olun. Abone olmak ücretli değil. Amaç daha çok e, kanalı YouTube algoritması daha fazla yayması dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Burada da videoyu sonlandırıyorum. Karadeniz sivri zekası. Size ne yaptığımı göstereyim. Tripod gelmedi. Şu an mikrofonumuz geldi. İki tane e, fidandan, ışkından böyle bir şey yaptım. Sevgili dostlar, umarım çekim güzel olmuştur. Şimdi kontrol ediyorum.